Kalan büyüğü patlatayım. Küçük 4 kutudan başlayayım. Bismillah diyelim. Bir parça 10 parça diyor. Ha, zaten 4 taneydi. Birer birer açacağız. Animasyonu göster diyorum. Birinciyi patlatıyorum. Evet. Bunlar küçük kutu. Bunlardan çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum. İkinciyi açalım. Son küçük kutumuz, onu da patlattım. Tamam. Tamir çantası çıktı. Bunu geçtik. Garaja dönelim. Evet. Zurna'nın büyüklerden güzel şeyler çıkar inşallah. İnşallah. Kutulara git diyelim. Önce animasyonu izleyelim. 50 tane de bir garanti ödülümüz var. Abdullah Yanardar, takip desteğin için çok teşekkür ederim. Bir aleykümselam Batuhan abi, hoş geldin. Bir 20 kadar falan tekli açacağım. Bir dakika. Şöyle 88 altınımız var. 1 milyon 600 paramız var. Kutulardan sonra ne çıktı ne çıkmadı. Zaten yayından sonra hepsinin çetelesini ben yaparım. Aleykümselam Abdullah, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Desteğin için hoş geldin. Büyük kutuların ilkini patlatıyorum. Hadi bakalım. Yani 500 altın çıktı. Gayet güzel. İkinciyi patlatalım. Aleykümselam Fatih abi, hoş geldin.
250 altın artı 3 premium gün daha verdi. 250 altın. O. Üçüncü kutudan tankımız geldi bir tane. Bakalım hangi tank geldi. Yanlış görmediysem Amerikan tankı geldi. Çok güzel. Üçüncü tekli kutudan bir tane tank çıkardık. Mükemmel. Mivi tankı çıktı. 8 seviye. Gayet güzel. <clears throat> Güzel başladık. Maşallah maşallah. 250 arttı. 250 altınımız var. Garaj yuvası ve Mivi verdi. Yanlış mı sayıyorum? Kaçıncı kutudayız? 4 galiba. Bir tane daha patlatalım. <laughs> Evet. Kardeşim bu tank fena. Bir tane 3B stil verdi. Vicornet tankının 3B stili geliyor. Güzel. Dördüncü kutudan fena şey çıkmadı. İş görür. Devam et diyelim. Güzel. PZ-35R tankı verdi. Kaç seviyeymiş bakalım. 2 seviye premium tank verdi. 250 altın, 3B stilimiz ve garaj yuvamız var. Bunları saymıyorum. Bir kutu daha patlatalım. 5. kutumuz. 250 altın, bir tane premium gün verdi. Gayet güzel. 6.'dan devam edelim. 100.000 para. 250 altın verdi. Güzel. Fena değil. Oyuna geç. Kutuları bitirelim. En sonuna bir gameplay yaparız. Baba. <laughs> 7. kutudan devam. 500 altın verdi. Süsleme verdik. Fena değil. Devam edelim. 250 altın. 3 gün premiumumuz daha oldu. Devam edelim.
<laughs> 250 altın Matilda LVT 4 seviye premium tank verdi. Artık garaj yuvası. Çıkarırız ya. Çıkar çıkar. Şansımız var, bugün akıyor. Devam edelim. 9. kutu galiba. 10 da olabilir. 250 altın, bir gün premium. Bir tank daha verse fena olmaz. Hadi bakalım. Bir tank daha yapıştır bize bot. Bizi şaşırt. Ödüllendir, bu geceyi güzel kapatalım. Aleykümselam. Hoş geldin. Bu kutudan bir tank çıkacak hissettim. Hadi bakalım. 250 altın 3 gün premium verdi. Tankımız çıkmadı. Olsun. Baba şey. <laughs> O Beyza şey değil. Bizim kuzen Beyza değil. Benim arkadaşım. <laughs> Onun da soyadı Çakmak. Devam ediyorum. Bir kutu daha patlatalım. Kaçıncı kutu oldu? 20. kutudan sonra bir 2-3 tane beşli patlatalım. 750 altın geldi. Güzel. Fena değil. <laughs> Doğru dedin. Kaç olmuş? 63 kutumuz kalmış. Devam edelim. Bir tank daha ver bize be bot. Yüzümüzü güldür. Bu akşam aksın. 250 altın 3 pire daha verdi. Ya biraz yamuk yapıyor gibisine. Hadi bakalım. Yok paşam. Discord şu an değil, sonra. 100.000 paramız var. 250 altınımız geldi. 250 altın 7 gün premium verdi. 60 kutumuz kaldı. 50'den sonra 5-5 açacağım. Aleykümselam, hoş geldin. 500 altınımız var, artı süs verdi. Devam edelim. Bir tank daha patlat be. Yüzümüz gülsün. 250 altın. 3 seviye PZ Kampfwagen M15 tankını verdi. Artık garaj yuvası. Devam edelim.
500 bin para, 250 bin, pardon 250 altın verdi. Fena değil. 57 kutumuz kaldı. Açmaya devam edelim. Bir tank daha çıkacak gibi hissediyorum. Bakalım. 250 altın KV1 SH tankımız çıktı. 5 seviye premium tank. Valla öyle gibi abi de 3. kutudan bir şansımızı yedik. Bir vermeyecek gibi hissettiriyor. Bakalım inşallah şaşırtır bizi. Devam edelim. 55 kutumuz kaldı bunun haricinde. 250 altın bir gün premium hesap verdi. Vallahi inşallah gelir be abi. Devam ediyorum. <laughs> 250 altın 7 gün premium verdi. Şenlik seviyemiz kaç olmuş ona bakalım. Hemen bir ara verelim. 3. Bunu geç. Tamam, bir dakika. Bakalım ağacımız 3 seviye olmuş. Şu anlık iyi gidiyoruz. Bakalım. Kutulara gidelim. Devam edelim. <laughs> Çok teşekkür ederim Fatih abim. Allah razı olsun. Bir tane daha patlatalım. 500 bin para, 250 altın verdi. Son 3 kutu, ondan sonra 5-5 açacağım. 250 altın, 5 seviye M485, büyük ihtimalle Amerikan premium tankı verdi. Bir tane de garaj yuvamız var. Son bir kutumuz var. 100 bin para, 250 altın. Bu kutuyu da açayım. 5-5 devam edelim. Evet, 250 altın bir gün premiumumuz verdi. Buradan çıkalım, 5-5 açalım. Fatih abinin şansına bir kutu patlatıyorum. Evet. Oo. Evet, bir tank daha geldi. Fatih abi şansım bu akşam akıyor. Bir tankımız daha geliyor. Acaba hangi tank geliyor? Şu an merak ediyorum. 122 TM.
Çin orta tanktı galiba. Hayırlı olsun. Yeni tankımız 2 oldu. 100.000 para. 1250 altın. 5-12 gün premiz var. Bir tane de 8 seviye premium tankımız daha oldu. Gayet güzel. 45 tane kutumuz kaldı. Üçüncü gelir gelir. Daha gelir. Daha şansımız var. Bir beşi daha patlatıyorum. Batuhan abi senin şansına bir kutu daha, bir kutu da senin şansına patlatıyorum. Hadi bakalım. Aha. Bir tank daha geliyor Batuhan abinin şansına. <laughs> Güzel. Büyük ihtimalle troll toplu bir tane tank var. Aynen o geldi. Çok güzel. Üçüncü premium tankımız da geldi. Mükemmel. Kaliban. İngiliz tankıydı galiba. İngiliz ağır tankı. Hayırlı olsun. Güzel tank. Deneyeceğiz. Bir gameplay atarız. Güzel. Oo, bir tane daha geldi. Beşinciden iki tank. Beşinciden ikinci tank çıkıyor. Büyük ihtimalle Fransız tankı geliyor bu sefer. Bakalım. Geliyor. Skoda T56. Şansımız bu akşam akıyor. Skoda T56. Çekoslovak. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel. Çok şanslı bir kutuydu. Batuhan abi şansın bayağı iyi. Kaç tane tank kaldı almadığımız bilmiyorum ama Skoda T56'yı da çıkardık. Mükemmel, çok güzel. Bir beşliden iki tane premium tank çıkardık. Bir tane premiumumuz var. 1250'de altınımız var. 200 binde para geldi. Gayet güzel. Çok karlı gidiyoruz. <clears throat> Çok iyi. Maşallah diyelim. Bir tane daha patlatıyorum. Babamın şansına bir tane de beşli patlatıyorum. Hadi bakalım. Matilda. O. Aa, tank çıktı sandım ama VZ'nin 3-5 stili geldi. Güzel. Bu stil de baya güzel. Çok hoşuma gitmişti. Animasyonunu izliyoruz. Çok güzel. Güzel bir stil. Tank da çok güzel. Stili göster diyelim. Bir stilimizi inceleyelim.
Stilimiz gayet güzel. Yan taraflarında koruyucular var. Gerçi çok bir etkisi yok ama <laughs> gelir gelir, sana da gelir, geldirtiriz. Şöyle bir stilimiz var, gayet güzel. Şansımız yaver gitti. Bir tank daha versem vermedi. 3K'da altın buradan geldi. 3 gün premiumumuz var. Güzel. Fena değil. Şansımız çok da kötü değil. Bir tane de Fatih abinin şansını açmış mıydım? Açmıştım galiba. Mustafa, senin şansına bir kutuda senin şansını açıyorum. Bir beşli de senin şansına gelsin. O. Tamam. Galiba son tankımızı çıkardık. Hop. Son tankımızda Fransız tankı geldi. Mükemmel. Çok güzel. Bütün tankları çıkarmış olduk galiba. Hatırlayamıyorum şu anda. Tornwagen tankımız geldi. Çok güzel bir tank. Deneyeceğiz. Garajda göster diyelim. İnceleyelim. Şöyle bir tankımız. Tareti küçük müçük ama iş yapacak bir tank. Bayağı iyi. 33 kutumuz daha var. Şansımız çok iyi gidiyor. <clears throat> Şansımız çok güzel, çok iyi, çok da güzel gidiyoruz. Fatih abi senin şansına bir beşli daha patlatıyorum. İçime doğdu. Bir tank daha çıkartırız gibi geliyor. Hadi bakalım. Altına dönüştü. Fatih abi bu sefer çıkmadı be abi. <laughs> Bakalım. 2K altın da buradan geldi. Bir tane garaj yuvamız, 300 binde paramız geldi. Gayet güzel. Umudumuzu yitirmeyelim. Devam edelim. Gayet güzel. Jack Larsen abi hoş geldin. Sen gel, hoş geldin, sefa getirdin. Senin şansına bir beşi daha patlatayım bakalım. Senin şansına ne çıkacak? Bismillah dedik, bastık. Bir beşli. Çıkan tankımız çıktı. Bol bol altın vermeye başladı. Şansımızı tükettik. Dedi ki bu kadar yeter senin açtığın çıkardığın. Takipçi hedefine ulaşmışız bu arada abi, çok teşekkür ederim. <laughs> Yok be abi. Altın geldi. Bayağı da güzel altın geldi. 3.5K falan altınımız var. 7 günde premium geldi. Gayet güzel. Güzel güzel.
Lütfullah senin şansına bir tane de 5 senin şansına patlatayım. Bakalım senin şansın nasılmış. Bir tank verseydi be. Bak vermedi. Yamuk yapmaya başladı oyun. Aynen abi 70'li. Şansın bol olsun. Ben Emre. Abi hoş geldin Emre abi. <laughs> Abi 75'li aldık. Bütün tanklar çıktı galiba. Şu an hatırlamıyorum. Şu an şansımızı yedik. 18 kutu kaldı. Bakalım bir tank altın altın bir şeyler verirse. Bir beşli daha patlatalım. Evet. Altın vermeye devam ediyor. 200 bin paramız var. Onun dışında yine 3K'ya yakın. Abi benim şansım şu an iyi, bayağı iyi. 5 tane falan tank çıkardık yanlış hatırlamıyorsam. Ya 4 ya 5. Bütün hepsi çıkmış olması lazım. Emin değilim. Son 13 kutu. Bakalım şansımı deniyorum. Son 13 kutumuz. Bir beşli daha patlatalım. Bakalım. Matilda LVT tekrar çıktı. M85. Aynen. Ne çıkmış? M85'i altına çevirdi. Matilda'yı altına çevirdi. Gold bayağı iyi gold gelmeye başladı abi. Son 8 kutu. Son 5'liyi açıp üçlüyü de teker teker vuralım. Bakalım ne olacak ne bitecek. Bir de ablamın hatırını aç abicik. Bir de ablanın hatırını açalım. Mustafa'cığım hemen yapıştırıyorum. Bir beşli de. Bol bol altın verdi. 1.5K altınımız var. 4 gün premiumumuz var. 100 binde gümüş çıktı. Olsun, fena değil. Üçlüyü de tek tek açayım. Birinciyi vurduk. Bakalım ne geliyor. Lastik verdi. 100 bin para, 250 altın verdi. <laughs> Bir de senin hatırını açıyorum abi. Hemen son iki kutumuz. <laughs> Tamamdır abi. 500 altın geldi. Bu son kutuyu da klan komutanımız Arda abinin hatırına yapıştıralım. Belki tank çıkar, 10k altınımız cebe girer. Güzel olur diye düşünüyorum. Yapıştırdık son kutumuz. Elde bir şey kalmıyor. 250 altın bir günde premium verdi Arda abinin şansına. Tamam, kutuları bitirdik.
Bir tank daha, bir kutumuz daha çıksaydı çok güzel olacaktı. Şimdi bu Batuhan abi şeyi nereden görüyorduk? Çıkan garanti eşyaları, zımbırtıları falan filan gösteriyordu. <laughs> Abi bayağı iyiydi ya şansımız. Fena değil. Çok da hoşuma gitti yani. Güzel kutulardan malzemeler çıkardık. Nereden gösteriyordu onu ya? Bir daha bakalım. Ödül araçlar diyelim. Bu değil. Bunu geç. Abiler siz biliyor musunuz? Nereden bakıyorduk? Birkaç birisinde gördüm ama onu tam bilmiyorum. Bunları sonra ayarlarız da. Vallahi abi çok iyiydi ya. Bakalım 8 seviye premium tanklarımızı seçelim. Şöyle bir kapatalım. <clears throat> Büyük ihtimalle en başta ne için? Abi ne için çıkan tankları gösteriyordu ya. Yani çıkan nasıl diyeyim, malzemeleri listesi vardı. Abi Tornwagen'ımız çıktı. Skoda çıktı. Ondan sonra 122 TM'miz çıktı. Gayet güzel. Sol üstte istatistik butonu vardı. Ha. Bir bakayım abi. Kalibanımız var. Başka Mivi geldi. Mivi tankımız ilk çıkan oydu galiba. Başka da yok bu kadar. Kaç tane 8 tier premiumumuz varmış. Bakalım, sayalım. Şöyle Mivi'yi kaybettim. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şöyle en baştan sayayım en iyisi, kafam karışmasın. 1, 2, 3, 4, 5 tane 8 seviye premium tankımız var. 88 altınımız vardı. 28K altınımız oldu. Yaklaşık 3,5 3 milyona yakın gümüş geldi. Güzel. 5 mi? Aynen abi 5. Heh, istatistikler. 16 tane aracımız varmış. Küçükler dahil, büyükler 5 tane. 2 tane stil verdi. Recornet'le VZ55'in stili geldi. 4005'in stiliyle varyantın 3D stili çok güzeldi. Keşke onlar gelseydi daha güzel olurdu ama yeter. Şansımızı bayağı da iyi kullandık. Maşallah. 28.250 altınımız gelmiş abi. 2.600 bin gümüş. 75 tane dekorasyon malzememiz gelmiş. Gayet güzel. Şansımızı güzel kullandık. Bayağı da iyiydi yani.